Gate.tr'den herkese merhaba. Yapılan açıklamaya göre MicroStrategy 623 milyon dolara, yani Bitcoin başına yaklaşık 67.400 dolara ek 9.245 Bitcoin satın aldı. Toplam 1,5 trilyon dolarlık varlığıyla dünyanın en büyük emeklilik fonu olarak bilinen Japonya Devlet Emeklilik Yatırım Fonu, yatırım seçenekleri arasında Bitcoin'i değerlendirmek istediğini açıkladı. SEC, Hashdex Nasdaq Ethereum ETF'ini kabul edip etmeyeceğine karar vereceği tarihi erteledi. ETF'in onaylanması durumunda vadeli işlem sözleşmelerini ve spot Ethereum'u saklayacak. SEC yaptığı açıklamada karar için son tarih 30 Mayıs 2024'e erteleneceğini duyurdu. Son birkaç günde kripto para piyasası negatife döndü ve en büyük kayıplar son günde yaşandı. Spesifik olarak 650 milyon doların üzerindeki likidasyon arasındaki toplam 230 milyar doların üzerindeki kripto para birimi kaybedildi.